Değerli arkadaşlar, kıymetli kardeşler, hepinize merhabalar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Sıfırdan Yüksek Kupaya isimli serinin yedinci videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce birer tane like atıp kanala abone hala değilseniz, hala bir Gardaş Gaming ailesinin üyesi değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. O zaman şimdi hazırsanız kemerleri bağlayın, videoya geçiyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, şimdi her zaman yaptığımız gibi hatırlayacağınız üzere ilk olarak kupa yolu ödüllerini alıyoruz ve Brawl Pass'in yolundaki ödülleri alıyoruz. Ben her zamanki gibi yine biriktirdim. Bir önceki videoda iki bin beş yüz kupa küsürlerde bırakmıştım. Bu videoda üç bin kupaya kadar getirdim. Ve arkadaşlar ilk olarak kupa yolu ödüllerimizi alacağız. Görmüş olduğunuz gibi burada ödüllerimiz var. Çok bir ödül yok. Hızlıca alıyorum arkadaşlar. Minik bir savaş kutumuz var. Aldıklarımız böyle. yüz elli altın. Minik bir savaş kutumuz daha var. Aldıklarımız böyleydi. yirmi beş tane güçlendirme puanımız var arkadaşlar. Bunu hangisine verebiliriz? Jessie'ye vermek istiyorum. elli altın ve üç bin kupanın ödülü Savaşçı Bo arkadaşlar. Yeni bir karakter Bo açılıyor. Bo ile bugün de oynarız. Evet, şimdi arkadaşlar sırada Brawl Pass yolunun ödülleri var. Biliyorsunuz ücretsiz olan yolun ödülleri. Burada bir, iki, iki tane mega kutumuz var arkadaşlar. Onun dışında diğer kutular da var. Yine çokça kutumuz da var. Hiç vakit kaybetmeden o kutuları açalım. Savaş kutusunun abisi büyük kutuyu açıyoruz. Aldıklarımız böyle arkadaşlar. yüz tane güçlendirme puanı var. Bunu hangisine verelim? Bull'a verelim arkadaşlar. Bu sayede Bull'umuzu da yükseltmeye hak kazandı. Evet, şimdi bir mega kutu açıyoruz. Umarım karakter çıkar. Bismillah diyoruz ve açıyoruz. Evet arkadaşlar, burada altı yazdı. Muhtemelen karakter çıkacak. İnşallah güzel bir karakter çıkar. Devam ediyoruz. Evet, hızlıca gidiyoruz. Ve arkadaşlar Bibi. Destansı bir karakter Bibi çıkıyor arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten harika destansı ve jet bonus olarak jeton katlayıcı veriyor. iki yüz jeton katlayıcıyı da alıyoruz. Çok güzel destansı karakter Bibi açıldı. Süper. on elmasımızı alalım. Büyük kutumuzu açalım bir tane. Aldıklarımız böyle. Büyük kutunun kardeşi savaş kutusunu açıyoruz. Aldıklarımız böyleydi. Mega kutu. Bir mega kutu daha arkadaşlar. Hadi bakalım. beş yazdı arkadaşlar. Biliyorsunuz burada beş yazdığı zaman çok güzel bir şeyler çıkmıyor içinden. Devam ediyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aldıklarımız bunlar. Ne yazık ki güzel karakter falan çıkmadı mega kutunun içinden. Evet, devam ediyorum. iki yüz altınımız var. Hızlıca bunu alalım. Büyük kutumuz var. Bunu alalım. Evet, son olarak bir tane savaş kutumuz var arkadaşlar. Bunu da alıyoruz.
Evet ve aldıklarımız böyle. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün kutularımızı açtık. Bütün ödüllerimizi aldık. Peki ya sırada ne var? Sırada arkadaşlarımızı çağırıp, kulüpteki arkadaşlarımızı çağırıp hep birlikte oyun oynamamız var. Kupa kasmamız var. Bu arada arkadaşlar beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Görmüş olduğunuz yerden benim I D'mi ekleyerek, zaten açıklama kısmına da koyacağım. I D'mi görüyorsunuz. I D'mi yazarak arkadaşlar beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Onun dışında kulübümüze gelebilirsiniz. Gerçekten güzel bir kulübümüz var. Gördüğünüz gibi kulüp etiketimiz de burada. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi ben arkadaşlarımı çağıracağım ve video çekeceğiz birlikte. O zaman haydi savaşa geçelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımı yanıma aldım ve şimdi unuttuğumuz bir şey var arkadaşlar. Savaşçıları yükseltecektim. Savaşçıları yükselteyim, sonra da hızlıca maçımıza başlayalım. Ben hızlıca bunları yükseltiyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün karakterlerimi de yükselttim ve şimdi sırada maç yapmak var. Evet, öncelikle karakterimizi seçeceğiz. Arkadaşlar ben burada Penny'yi seçmek istiyorum. Arkadaşımızın savaşçılarına bakalım. Onun da sıfır kupa Carl varmış. Aslında doğru arkadaşlar, o da Carl alabilir. Evet, kendisi de şu an Carl'ı aldı ve bir çift hesaplaşma maçına başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bakalım nasıl olacak. Penny biliyorsunuzdur zaten, uzaktan uzaktan ateş eden ve ateşlerini püsküllü bir şekilde etrafa saçan bir karakter arkadaşlar. Özel gücü ise ortaya koyduğu küçük bir bomba havan topuyla arkadaşlar rakiplerine bomba atan bir özel gücü var. Güçlendiği zaman çok güçlü oluyor. Bakalım ne olacak şimdi. Ben ölmek istemiyorum. Orada Carl var. Bizim Carl'ımız da burada. Benim canım arkadaşlar düştü biraz. Şimdi o yüzden sakince geliyoruz buraya. Ateş etmeyeceksiniz arkadaşlar. Eğer ateş ederseniz ve birinden hit yerseniz, ateş yerseniz o zaman canınız dolmuyor ne yazık ki. O yüzden Bull orada ölecek mi? Evet, öldü. Çok güzel. Onun gidip gücünü almalıyım. Aslında arkadaşımı yalnız da bırakmamalıyım. Çünkü arkadaşım temizledi gerçi. Herkesi. Bakıyorum şimdi. Onun yanına doğru gideceğim arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde onu hallettik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi kazandık. Ne yaptık? Yaptığımız hiçbir şey yok. Sadece kontrollü oynadık ve arkadaşlar bodozlama girmedik ve yükleri topladık. Şu an arkadaşlar benim oynadığım zaman diliminde altın yağmur etkinliği de var. Böylelikle çok oyun oynayarak altında kasabilirsiniz. Evet, Penny ile bir maç daha yapacağız. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza hiç zaman kaybetmeden direkt başlıyoruz. Önümüzde iki tane kutu var. Hızlıca arkadaşlar bakın yandan vuruyorum çünkü biliyorsunuz Penny vurduğu zaman püskül saçıyor. O saçtığı saçmalar diğer kutuya da hasar vereceği için arkadaşlar. O yüzden böyle yapmakta fayda var. Hızlıca kesebilirsiniz. Şurada bir kutu daha gördüm. Carl buraya gel dostum.
Hey Carl, hey Carl buraya. Şimdi arkadaşlar orada bakın. Ben bunu kesebilir miyim? Kesemeyebilirim. Kestik. Orada orayı kestik. Çok güzel. İki yük daha kazandık. Şu an toplamda beş yükümüz var arkadaşımla birlikte. Bir Darli var orada. Darli arkadaşlar, onu da anlatacağım sizlere. Onu da oynayacağız birazdan. Şimdi biz şuraya bir şeyimizi koyalım. Havanımızı koyalım arkadaşlar. Çok güzel bir şekilde onu da kestik. Yüklerimiz arkadaşlar çok fazla. on tane güçlendirme yükümüz olduğu için kolay kolay öleceğimizi zannetmiyorum. Boş yerlere bakıyoruz. Çünkü çalılardan çıkabilirler. Düşmanları göremiyoruz çalılarda bildiğiniz gibi. Bu arada rakip de çok fazla derecede toplamış ama biz tabii daha iyi yaptık ve arkadaşlar bitirdik. Çok güzel bir şekilde oynadık ve maçımızı tamamladık. Evet, altınları da bol bol veriyor. Uzun zamandır bu hesaptan oynamıyordum. Evet arkadaşlar, şimdi başka bir arkadaşımızı çağırdık buraya. Yıldız Oyuncu isimli bir arkadaşımız. Kendisi Spike aldı. Ben de hangi karakteri alsam? Arkadaşlar ben yine uzakçı istediğim için Bo alacağım. Bo almak istiyorum ve çift hesaplaşma devam ediyoruz. Şimdi Yıldız Oyuncu isimli arkadaşımızla oynayacağız. Bakalım ne kadar yıldız bir oyuncuymuş. Yıldızını göreceğiz. Parlak bir yıldız mı değil mi? Hızlıca arkadaşlar dağılıyoruz ve gördüğünüz gibi kutuları kesiyoruz arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde. Ne kadar hızlı kesersek kutuları o kadar iyi olacaktır. Bu arkadaşlar uzakçı bir karakter. üç bin kupanın karakteri, size verdiği kupa yolu hediyesi yani. Burada iki tane gördük kutuyu, çok güzel topladık. Bakın şu an hiç etliye sütlüye hiç karışmıyoruz arkadaşlar. Sadece kutu kesiyoruz. Ve üç takım kaldı. beş takım başlıyor oyun biliyorsunuz. Şu an hesaplaşma, bakın finaldeyiz mesela. Bakın. Spike çok güzel oynadı orayı gerçekten. Yıldız oyuncu dediğimiz kadar varmış. Çok güzel oynadık ve arkadaşlar birinciyiz. Bakın özel bir şey yaptık mı? Yani çok zor olabilecek bir şey yaptık mı? Hayır, yapmadık. Ve arkadaşlar birinci olduk. Yaptığımız tek şey kutuları kasmak. Kutulardaki şeyleri toplamaktı. Bo ile bir maç daha yapalım. Arkadaşımız da Spike aldı. Devam ediyor. Haritamız yine aynı. Mantık yine aynı arkadaşlar. Hiç bu yani yüksek kupada da böyle bu. Düşük kupada da böyle. Her yerde böyle arkadaşlar. Hızlıca kutuları alıyorsunuz. Yüksek kupaya geldik mi birazcık daha pısarak oynamaya başlıyor insanlar. Çünkü korkuyorlar. Şimdi benim bunu alıp kaçmam lazım ama alamayacağım. Ben öleceğim muhtemelen burada. Evet, ben öldüm arkadaşlar. Bazen hafife alıyoruz karşımızdaki rakibi. Düşük kupa diye. Hiç alakası bile yok arkadaşlar. Yani bu affetmiyor. üç saniyem kaldı bu arada.
Hızlıca kesebilir miyim? Ben bunu alacağım arkadaşlar. Yükleri bırakmamak lazım. Gördüğünüz gibi güzel hasar veriyor aslında bu. Leon karşımızda, kaçıyoruz. Şimdi arkadaşlar benim özel gücüm gördüğünüz gibi mayın bırakıyor arkadaşlar. Yere mayın bıraktık. üç tane mayın. Onun üzerine basanın amel defteri kapanacak. Bakalım görelim ne olacak. Bakın orada bir yük var. Bunu alalım. Bunu hiç bırakmayalım yükümüzü. Çok güzel, onu da kestik mi? Hayır hayır. Harikayız. Çok güzel kestik gerçekten. Arkadaşım onu da aldı. Leon'u kestim. Orada bir Leon daha mı var? Buraya gel dostum. dokuz yükü arkadaşlar. sekiz adamın yükü sekiz, benimki dokuz. üç takım var. Şaka gibi değil mi? Çok daha fazlaymış. Daha azmış gibi gözüküyor ama değil. Ben hemen mayınlarımı bıraktım ama hayır. Hayır. Sıkıntı değil arkadaşlar. Üçüncü olduk. Altınlarımızı ve jetonlarımızı topluyoruz. Muhtemelen birazdan bir kutu daha açacağız. Evet. Burada bir büyük kutu daha açacağız arkadaşlar. Birlikte açarız onu da. Evet arkadaşlar, Bo'yu da size gösterdim. Şimdi bir de isterseniz Bibi'yi göstereyim. Görmediğimiz başka karakterler var mı diye hatırlamaya çalışıyorum. Darryl olabilir arkadaşlar. Darryl çok sevdiğim bir karakter. Bu map'in karakteri aynı zamanda. Yani hem yakıncı hem uzakçı. Evet, şimdi devam ediyoruz. Ben Darryl aldım. Arkadaşım da Spike'da devam ediyor. Sizleri de fazla sıkmak istemiyorum oyunlarla biraz. Arkadaşlar Darryl yakıncı bir karakter. Bunların hepsini zaten özel başka bir videoda arkadaşlar ben göstereceğim. Karakterleri tanıyalım isimli bir seri oluşturmayı düşünüyorum. Sizlerin de tabii düşüncelerini merak ediyorum. Düşüncelerinizi bana söyleyebilirsiniz. Darryl arkadaşlar yürür. Böyle yürüdükçe arkadaşlar bakın şu an hiçbir düşmanla karşılaşmadık ama özel güç barını görüyor musunuz? Sarı olan bar. Orası neredeyse full. Birazdan fullenecek. Oturduğu yerde, hareket ettiği yerde bakın fullendi. Bir anda fullendi. Yani spor yaptıkça, yürüdükçe arkadaşlar karakter güçleniyor. Bu arada bakalım. Evet. Jacky mi ben mi? Ben oradan kaçmak zorundaydım ama Jacky ölmedi orada. Hayır. Abi orada adam orada. Tüh. Neyse. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Hızlıca kaçıyoruz. Çünkü hem takım arkadaşımız öldü hem de bizim canımız az. Bu yüzden hızlı hızlı kaçıyoruz. Çok güzel bir şekilde onları kestim. Arkadaşımı da üç... Harikasın, harikasın. Gerçekten yıldız oyuncu, yıldız bir oyuncu. Dostum mükemmel oynadın gerçekten. Buradan eğer beni izlersen harika oynadığını Haberin olsun yani. Harika bir şekilde birincimizi olduk yine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bugün sizlerle üç bin kupadan üç bin elli beşe kadar kastık. Ben bir sonraki videomuzda muhtemelen bu hesabı üç bin beş yüze kadar kasarım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur sizler açısından. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Çünkü ben oynarken gerçekten keyif aldım. Çok zorlansam da oynamakta çok keyif aldım arkadaşlar. Umarım sizler de aynı keyfi, aynı zevki yaşamışsınızdır. Ee, o zaman şimdilik size veda zamanı. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.